Kalp damarları tıkanmış her hastanın mutlaka şah damarı kontrol edilmeli. Kalp damarının en ufak bir sorun olan, damarına darlık olan hastaların yüzde ellisinde şah damarında darlık vardır. Tarafımıza kalp damar hastalığı nedeniyle kontrol amaçlı gelen hastanın uzun yıllardır hiç şah damarının kontrol edilmediğini fark ettik. Ve hastamızın şah damarının durumu. Şuraya bakar mısınız? Adeta iğne deliğinden geçiyor. İğne deliğinden geçerek bakın bu ana şah damarı, burası da beyne giden şah damarı. Şuradaki inceliğe bakar mısınız? yüzde doksan sekiz tıkanıklık. Hastamız her an inme geçirebilirdi. Hastamızın her an beyinde pıhtı atabilirdi ve biz bunu sadece bir ultrason ile tanısını koyduk. Ultrason ile şah damardaki tıkanıklığı fark ettik ve hastamızı anjiyo işlemine aldık. Peki biz bu damarı ameliyatsız nasıl açtık? Bu hali aklınıza tutun. Evet, bu da açık hali. Az önce gördüğünüz gibi burada adeta iğne deliğinden geçen bir kan akışı vardı. Şu an burası şah damarına koyduğumuz stentler sayesinde tamamen açık. Çok yüksek riskli, çok kompleks bir işlem. Hastamızın pıhtı riski ciddi bir şekilde ortadan kalktı ve işlemden bir sonraki gün hastamız taburcu oldu. İşte şah damarını açmak bizim için bu kadar kolay. Siz yeter ki kontrollerinizi yaptırın.